Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün sizlere Avatar World'de Pamuk Prenses ve yedi Cüceler karakterlerini ve masalını yapacağız arkadaşlar. İlk önce sizlere Pamuk Prenses'i yapıyorum arkadaşlar. Bembeyaz bir teni olsun demişti annesi, onun için de beyaz tenli bir Pamuk Prenses. Hemen gözlerini de yapalım. Gözleri böyle koyu, siyaha çok yakın göz rengi. Şöyle kaşlarını da yapalım. Şimdi de ağzını yapalım arkadaşlar. Çünkü çok tatlı, sevimli bir kız çocuğu Pamuk Prenses. Saçlarını da yapalım arkadaşlar. Siyah gece gibi saçları var Pamuk Prenses'in. Güzel kırmızı tokasını da yapalım arkadaşlar. Ay çok tatlı olmaya başlamadı mı ya? Çok cici bir kız olacak. Hemen üstünde yapalım. Üstü bu şekilde. Mavi. Mavi kırmızı daha doğrusu. Şöyle eteğini de hemen yapalım. Sarı bir etek. Ayakkabılarını da yapalım. Böyle evet, ayakkabıları bu şekildeydi. Hemen sana çok güzel bir pelerin yapalım. Arkadaşlar Pamuk Prensesimiz hazır. Cadıyı yapalım şimdi de. Ben bazı karakterlerini yaptım. Bazılarını da sizinle yaparız diye yapmamıştım arkadaşlar. Şimdi sıra cadıda. Korkunç bir cadı geliyor. Hmm, çok kötü bakıyorsun bize cadı. Cadının saçlarını yaptık arkadaşlar. Üst kısmında yapıyoruz cadının hemen. Daha doğrusu kötü kalpli üvey annesi. Cadı olan buradaki karakter. Hemen altını da yapalım, eteğini de. Ayakkabıları ve hemen senin de pelerinini yapalım. Kötü kalpli cadı. Tabii ki ağzın senin bu kadar sevimli değil. Sinirli bir kadın. İşte arkadaşlar cadımız da hazır ama bir şey eksik arkadaşlar. O kötü kalpli kraliçe olduğu için onun tacını da yaptık. İşte karşınızda. Şimdi bir tane de yedi cücelerden birisini yapalım arkadaşlar. Tatlış bir yedi cüce olsun bu da. Gözlerini de yapalım. Gözleri şöyle yeşil olsun. Kaşlarını yapalım. Pamuk bir dede olsun arkadaşlar. Pamuk dediş. Saçları yok. Hemen şöyle dede olacağı için güzel şöyle beyaz sakallar yapalım. Böyle şapkasını da taktık mı? Ay çok güzel bir dede olacaksın sen. Yedi cücelerin dedesi arkadaşlar. Arkadaşlar gözleri böyle olur mu? Tabii ki olmaz. <laughs> Sonunda yaptım. Gözlerini de düzelttim. Ve yedinci cücemizi de yaptık arkadaşlar. Geriye sadece prens kaldı. Prens olmadan olur mu? Tabii bir tane de yakışıklı bir prens yapalım arkadaşlar. Şöyle güzel. Hemen saçlarını şöyle havalı bir saç yapalım.
Diğer saçını çıkartalım. Kıyafet için arkadaşlar ben ayarlamıştım. Şu şekilde buradan bir çıkalım. Evimize gelelim. Ve prense de hemen şuradan güzel bir kıyafet, kırmızılar giydi ve bu sana çok yakıştı. Arkadaşlar prens karakterimize de hemen şöyle tacını taktık ama biraz kız tacı gibi ya bu. Takmasak mı? Takmayalım. Kılıcını verelim eline arkadaşlar. Burada da muhafızımız var arkadaşlar. Arkadaşlar karakterlerimiz hazır. O halde masalımız başlıyor. Hmm, gideyim bakayım Pamuk Prenses halen uyuyor mu? Seni tembel, halen yatıyor musun sen? Çabuk kalk. Ay ay ne oldu anneciğim, beni kaldırdınız da. Bu saate kadar halen neden uyuyorsun? Şey, sabah olduğunu fark etmedim de özür dilerim anneciğim. Hemen çabuk kalk. İşleri bitir. Ah tamam tamam anneciğim. Ben önce şu çiçekleri sulayayım. Pamuk Prenses'ten nefret ediyorum. Ay cildim bozulacak ya bağırmaktan. Çirkin bir kadın olacağım. Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada? Var kraliçem Pamuk Prenses. Ne, Pamuk Prenses mi? Muhafız çabuk buraya gel. Buyurun buyurun kraliçem. Pamuk Prenses'i ormana götürüp yok etmeni istiyorum. Ne, Pamuk Prensesi mi? Ama o prenses yani kralın kızı. Sana ne diyorsam onu yap, yoksa seni bir fareye çeviririm. Peki peki kraliçem. Pamuk Prenses, benimle ormana gelip çiçek toplar mısın? Ah tabii çok isterim çiçek toplamayı. Ama burada hiç çiçek yok ki. Dağların diğer tarafına gitmemiz lazım. Dur Pamuk Prenses, hiçbir yere gidemezsin. Seni burada bırakacağım. Ne? Beni niye burada bırakıyorsun? Ben ne yaptım ki? Eğer seni götürürsem saraya, kraliçe çok kötü şeyler yapacak. Sakın bir daha saraya dönme. <laughs> Ben şimdi nereye gideceğim? Ah, uzaklarda bir kulübe var. En iyisi oraya gideyim. Galiba burası sahipsiz, kapı da açık. Ne kadar da pis bir yer. Buraları temizleyeyim. Bu kalan yemekleri hayvanlara vermeliyim. Gel pisi pisi, gel pisi pisi. Burada senin için çok güzel yemekler var. Bakalım, şuralarında tozunu aldım mı? Pırıl pırıl olur. Kendime bir yer bulduğum için çok şanslıyım. Her yeri temizledim ama da yoruldum. Gideyim en iyisi biraz yatıp dinleneyim. Burada nerede yatabilirim ben acaba? Aa, ne kadar da çok yatak var burada ama hiç kimse yaşamıyor. Şurada güzelce uyuyayım. <gasps> Ah, çok uykum geldi. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan. Hadi şarkı söylemeyi bırakın, eve gidelim, karnım acıktı. Dağlar elimizde, uzun ip belimizde. Aa, birisi benim yatağımda uyuyor. Bakayım.
Evet, burada birisi var. Çabuk buraya gelin. Ne? Birisi mi var? Bu bir kız. Burada ne işi var? Hadi sen uyandır. Ya ben uyandıramam, korkarım. Sen uyandır. Hayır, ben uyandıramam. Ay, ben uyandırıyorum. Ah, ne oldu böyle? Sen de kimsin? Bizim evimizde ne işin var senin? Ben Pamuk Prenses. Kötü cadı beni buraya gönderdi. Artık oraya dönemem. Burada sizinle yaşayabilir miyim lütfen? Üzülme Pamuk Prenses. Burada bizimle yaşayabilirsin. Ah, gerçekten mi? Evet, biz sana bakarız. Sen de bize yemek yaparsın. Aa, çok güzel. Çok sevindim. Buyurun, sizin tabağınız burada. Hmm, çok lezzetliymiş Pamuk Prenses. Ne kadar güzel yemek yapmışsın böyle. Hmm. Ama dikkat et, sakın biz yokken kapıyı başkasına açma. Ah, tamam, açmam. Hmm, güzellik banyomu yapayım. Artık en güzel benim. Ha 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 ha. Şimdi aynama sorumu sorabilirim. Ayna ayna, söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada? Var Pamuk Prenses. Ne? Pamuk Prenses ölmedi mi? Demek muhafız bana yalan söyledi. Muhafız, Pamuk Prenses nerede? Onu öldüremedim. Çok masumdu. Onu ormandaki kulübeye terk ettim. Ben Pamuk Prenses'i nasıl yok edeceğimi çok iyi biliyorum. İşte bu zehirle, bu zehirle Pamuk Prenses'i yok edeceğim. En güzel ben olacağım. Şu zehri biraz dökeyim. Şimdi bu elmaları toplayayım. Gidip Pamuk Prenses'i bulmalıyım. İşte Pamuk Prenses'i buldum sonunda. Bakar mısın bana güzel kızım? Ay şey, bana mı dediniz efendim, ne oldu? Ee, bana yiyecek bir şeyler verir misin? Karnım çok açtı. Aa, tabii veririm teyzeciğim. Bir sürü yemek yapmıştım ben de. Sizin için harika bir spagetti. Günlerdir hiçbir şey yememiştim. Sen de istersen benim elmalarımdan bir tane alabilirsin. Ah, teşekkür ederim. Size afiyet olsun. Ben sana bir tane vermek istiyorum güzel kızım. Ye, bu senin hakkın. Bana yardım ettin. Elma da çok güzel gözüküyor. Hmm, harika bir elma. Şimdi bunun hepsini yiyeceğim. Hmm. Pamuk Prenses, Pamuk Prenses, biz geldik. Bize yiyecek neler yaptın? Aa, Pamuk Prenses. Ha, Pamuk Prenses uyuyor. Ne? Uyuyor mu? Bu saatte mi? Daha çok erken ama. Durun, ben onu şimdi kaldırırım. Pamuk Prenses! Hayır, uyanmıyor. Ha, burada yarım bir elma var. Bakın buradaki elmayı yemiş ve uyuyor. Ne yapacağız şimdi Pamuk Prenses olmadan? Ona çok alışmıştım. Pamuk Prenses'i nasıl geri döndüreceğiz? Neler oluyor burada? Aa, prensim hoş geldiniz. Pamuk Prenses derin bir uykuda, uyandıramıyoruz onu. Evet, Pamuk Prenses'i uyandıramıyoruz. Ben şimdi onu uyandırırım. Hmm?
Ah, ne oldu bana? Kötü cadı seni elmayla zehirlemişti. Nasıl ona inanırsın? Ama o yaşlı bir teyzeydi, cadı değildi ki. Prens ve Pamuk Prenses sonsuza dek mutlu yaşamışlar arkadaşlar. Umarım yapmış olduğum bu Pamuk Prenses masalını sevmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.